O dönem bu işte ben oyuncu olacağım dediğin dönem hiç böyle aman sen de hemen gaza geliyorsun diyen arkadaşların oldu mu? Öyle gevşek ağızlı var mıydı arkadaşın?
Arkadaşım değil, akrabalardan çok oldu. Arkadaşlarım hep çok inandı enteresan bir şekilde.
Ha.
Yani çocukluk arkadaşlarım bile böyle hep destekti. Akrabalardan oldu.
Ha.
İzliyorlar şimdi.
O göz hareketini Allah'tan şu kamera gördü. <laughs> Seyirci görmedi ama. Tamam peki. Gözdeciğimize sürprizimizi gösterelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ah!
Merhaba.
Gözlüklü bir çocuk.
Ne haber?
Ay senin güzel gözlerini.
Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Ay güzel.
Ne yapalım, fena değiliz ya. Sen ne yapıyorsun? Keyfin yerinde değil mi?
İyi, iyi. Sanki uyuyakalmışım. Nazardan büyük ihtimal. Şu an çok iyi.
En büyük derdin de nazar senin ya. Bir çözemedik onu.
Evet.
Siz Müjdat Gezen'de sınıf arkadaşıydınız değil mi?
Evet.
Evet.
Biz sınıf arkadaşıyız tabii. İşte Ezgiler, Şebnemler bizim bir sınıfımız. Biz de Gözde ile sınıf arkadaşıyız.
Evet. Evet.
Ve birbirimizi çok severiz Gözde ile.
Evet.
Peki siz...
Gözlüğün çok güzel aşkım.
Aynen. Yakın gözlüğü, okuma gözlüğü.
Gerçekten.
Aynen çıkardı sıkı.
Size av olsun diye taktım be.
Ha bu.
Oldu, oldu.
<laughs> Peki hiç sınav anınız falan var mı? Yani sizin beraber girdiğiniz sınav oldu mu hiç? Derslerde nasıldı?
Aşkım, aşkım Gonca sen ben. Onu hatırlaman lazım. Final sınavı.
Ne yap?
Komedi parçasını çalışmayışımız ve bir anda hadi komedi oynayın deyişleri ve Gonca'nın bir anda ön oyununa gir. Hatırladın mı? Şu an hatırlama anı.
Evet hatırladım. Hatırladım bunu.
Sen anlatmak ister misin?
Arkadaşlar, evet.
Çünkü o hatırladı mı yalandan hatırladı şu an.
Yalan mı söylüyorsun?
Ben öyle girdim.
Gonca sen.
<laughs> Evet.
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 Biz final sınavına girmedik.
Ha.
Çünkü ben Enis'le oynuyordum hep final parçalarımı. Enis'in de o dönem işi mi vardı, bir şey vardı. İşte giremedi. Ben dedim ki ben de girmeyeceğim. Nasıl olsa işte bütünlemede şey yaparız. Ve biz dedik ki biz harika bir dram hazırladık. Yani muhteşem ama böyle gerçekten ona çalıştık. Bir de komedimiz var. Dedik ki Gonca'yla çalışalım. Gonca bizi çalıştırsın. Çok da böyle bilinen bir oyun değil, tamam mı? Şimdi hatırlıyor bak, gittikçe gülmeye başlıyor, hatırlıyor çünkü.
Evet.
Ondan sonra neyse biz evde buluştuk. Abi biz gır gır şamata, gır gır gülmek bilmem ne. Sabahın 5'inde 6'sında şöyle bir duruma geldik. Abi izlemeyecekler ki zaten. Yani niye boşuna çalışıyoruz ki? Biz çünkü çok uzun ve başarılı bir dram parçası çalıştık. Neyse girdik havalı havalı. Dram parçamızın ilk cümlesinin yarısında Mustafa Alabora böyle yaptı. Geç komediye geç dedi.
Bak biz böyle kaldık. Hocam kostüm falan yalan da bulamıyoruz. Böyle kostüm kostüm yok, hadi bakayım oynayın falan dedi. Arkadaşlar biz bütün gece çalışmaya çalıştığımız şeyi, yani aramızda konuşup ama ezber yapamadığımız falan o şeyi perdenin arkasında diye bayağı doğaçlama oynadık. Ve dakikalarca kesmediler ve çok güldüler yani. İnanılmaz bir hikayeydi bu. Hatırladın mı?
Ve gerçekten hani tekste dair sadece konuştuk yani başka bilgi yok bizde. Ne replikleri biliyoruz ve hepimiz inanılmaz bir şekilde sahne öyle bir oynadık ki onu. Ve de Gözde
Ve parça ikimizin mesela Gonca yok. Gonca böyle öyle bir yönetiyor ki parçanın ortasında böyle değil mi ama Henry falan yapıyor. Böyle ha falan diye bizi böyle bayağı yönetti yani sahnede. Ve geçtik yapısınızı.
biz bir de şey falan yapardık. Mesela bir oyun oynayacağız. O oyunu okumak istemiyorduk. Yani vaktimiz yoktu. Gözde başını okuyordu. Ben kitabın sonunu okuyordum mesela. Sonra bilgileri birleştiriyordum falan.
Çok akıllıca ya.
Ama bir şey söyleyeceğim. Haftada beş parça çalışıyorduk.
Ben
Yoksa normalde bunu yapacak insan mıydık biz?
ay haftada 5 kitap okusam ben zaten doktor olurdum abi.
Evet.
O yüzden yarı yarıya Gözde bölüştüm.
Bir de deseni okuttururduk ama okuduğunu da hatırlamazdı falan. Kesin değil mi?
Harika gerçekten insanları eğitimden soğutmaya başladığımız bir sohbet oluyor.
Evet.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Aa hayır, daha dur, daha yeni geldim ben.
Beni kırmadın.
Aa.
Ha.
Ne öyle ya, bir de bunları atamazsın.
Sever aşkım, o rol çalmayı sever bilirsin.
Varsa söyleyeceğim bir şey dinleyeyim o zaman ben.
Ya bir de Enis Arıkan'sız İbrahim Selim Show olur mu ya lütfen? Abi çocuklar, bakın işte bu size ders olsun. Alkışımı almadan asla buradan gitmem. Çok teşekkür ediyorum her şey.
Helal. Helal olsun. Bu küçük Gözde gibi işte kendini zorla alkışlatan.
<laughs> Enis çok teşekkür ediyoruz. Çok seviyorum seni abi.
Aşkım.
Görüşürüz.
Çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bay bay.
Bay bay Enis.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.